Arkadaşlar merhaba. Pençe Ailesi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere saksıda yeşil soğan üretimi yapacağız. Ama kendi oluşturacağımız sera yöntemiyle. Ee, soğanlarımız arpacık soğan arkadaşlar. Ben bunu bir gün önceden suda tuttum. Kökleri canlansın biraz diye. Diğer materyallere geçersek e, saksı toprağı, torf, bu herhangi bahçe toprağı da olabilir. Hiç sıkıntı olmaz. E, ondan sonra perlit var. Tarım perliti ve solucan gübresi. Bunlar olmasa da olur. Hiç sıkıntı olmaz. Siz isterseniz e, küçük baş, baş e, gübresi de kullansanız e, o da olur. Arkadaşlar bir de odun talaşı var. Bunları ben en son üstüne atacağım. Çok güzel nemlendiriyor. Sizlere tavsiye ederim. Bir de dere kumumuz da var. Onu da altına koyuyoruz. Drenajı sağlasın diye. Ve saksı, saksımız burada. Saksımız arkadaşlar on bire elli. Bak elli. Ona göre toprak aldık. Ona göre toprağımızı ayarlıyoruz. Kenarda beklesen. Hemen başlayalım. Daha sonra on litre bu. on litre toprak. on bir litre alıyor arkadaşlar. Saksımız ona göre. Evet. Solucan gübresimizi atıyoruz. Perlitimizi atıyoruz. Zaten torfun içinde var ama yine azıcık daha biz birazcık daha fayda sağlasın atıyoruz. Birazcık kum. Yeterli. Bunu azıcık sulandırıyoruz. Bu su e, kartonlu su daha e, toprağı verimli yapıyor, nemlendiriyor. Köklendiricilerde özellikle çok kullanıyorlar. Solucan gübrelerinde çok kullanıyorlar. Çok faydalı. Tavsiye ederim. Birazcık sulandırdık. Kenara gelsinler. Ve karıştırıyoruz arkadaşlar. Çocuk kepçesini ben çok seviyorum. Hemen. Hı.
Çok güzel, verimli aldık. Kum, sen burada kal. Bunları alalım. Şunlar kenarda kalsın. Evet, saksımızı alalım. Ve doldurmaya başlayalım. Hızlı bir şekilde. Bu yapacağımız sera yöntemi. Ben bunlarda kargı kullanıyorum. Siz isterseniz telde kullanabilirsiniz. E, çıtada kullanabilirsiniz. Önemli olan sera yöntemini e, yapmak ve e, yeşil soğanlarımızın daha çabuk ve sağda solda rüzgarın e, tepkisini e, kapatmak ve kırılmamalarını sağlamak. Evet arkadaşlar. Elimizi sildirmeye çalışacağım ben. Evet. Evet arkadaşlar. Çok güzel toprak. Yeterli. Yeterli. Sen burada kal. Kepçem sen de burada kal. Evet. Şimdi ayarladım. Ve soğan ekimine geçiyoruz. Arkadaşlar bitişik de olur. Bitişik olur. Hiç sıkıntı olmaz. Hemen hemen böyle kafalarına kalacak şekilde soğanlarımızı ekiyoruz. Oh. Kökleri altta kalacak şekilde. Evet. Biraz daha bastıralım.
Bu şekilde yapalım. Çok güzel. Kasım ayındayız. Ekim ve Kasım aylarını soğan ekiyoruz. Balkonumuzda çok güzel. Bu sera yöntemiyle yaptığımız zaman çok güzel gelişiyor. Kendi soğanımızı üretiyoruz. Bunun arkadaşlar tabii ki de soğan değil de sarımsak da ekebilirsiniz. Aynı yöntemlerle tutuyor. Çok güzel. Bitişik olsa hiç sıkıntı olmaz. Kalmasın soğan yani. O kadar beklettik. Boş yerlere koyun arkadaşlar. Hiç sıkıntı olmaz. Çıkıyor. Ortalara koyun ki e, saksı büyüdüğü zaman burada toplaması rahat oluyor. Onu da söyleyeyim. Ortaları yönlendirin. Kenarları yönlendirin mi toplaması birazcık daha zorlanabilirsiniz. Böyle bir şey olduğu için uzaması en güzeli ortalardan birazcık daha sık koyun. Soğanlarını hepsini koyduk. Ve şimdi ne yapalım arkadaşlar? Odun talaşlarımızı atalım. Nemlendirelim. Marangozlardan, odunculardan. Bunun üstüne kum da atabilirsiniz. Güzel bir talaş birazcık daha güzel bir görüntü veriyor. Daha çok doğal olduğu için ben tercih ediyorum.
Şimdi kapalı bir yerdesiniz. Böyle yapıp da bırakabilirsiniz. Yani evin içinde koyabilirsiniz. Güneş alan bir yerde. Ama balkonda rüzgar alıyor. Soğanlara zarar verebilir. Onun için bizim balkonda öyle bir durumda ne yapıyoruz? Ben hemen sera yöntemine geçiyorum. Bunu da kenarım yeterli. Sulayalım. Bunun sulaması arkadaşlar üç günde bir, dört günde bir. Bunun üstündeki nemi kaybetmeyecek şekilde sulaması da bitti. Şimdi sera yöntemine geçelim. Biraz tutalım böyle. Kenarlara alalım bunları. Evet. Kargı boylarımız kırk kırk iki santim. Ee, arkadaşlar bunları yaparken şöyle daha iyi göstereyim. Böyle tutun. Açık olsun böyle. Dik değil de açık olsun. Bak, siz yardım alabilirsiniz. Bantımızı üstüne üstüne yapıştırıyoruz. Ne dedik? Dışa doğru. Dışa doğru. Dışa doğru gel bakalım sen de.
Burada arkadaşlar köşelere geldiğin zaman köşeye yakın koyun. Hemen bir tane de yanına koyun. Ara geçişler düzgün olsun. Ne dedik? Dışarı bakacaksan dışarı bakmadan. Evet, dışarı bak. Şimdi ben bunu bir çevirmem lazım. Nasıl yaptığımı hem de görürsünüz. Çevirmem lazım. Biraz zor olacak ama yapacak bir şey yok. Çevireyim ben bunu. Size e, göstermek amaçlı çeviriyorum. Orada da yapabilirim. Kamerayı ters düşmemek için. Evet arkadaşlar. Hı hı. Çevirdim. Dışarı. Bu taraf. Bu tarafı da ayarlıyorum. Karayip Korsanları'ndaki Jack Sparrow'un gemisine benzeyecek. Neydi onun şeyi? Hmm. Uçan Hollandalı'yı yeneceğiz arkadaşlar.
Gemi gibi oldu. Evet. Böyle köşeye gelirken dikkatli oluyoruz. Ama her zaman dikkat edelim. Bağlantılarda önemli. Zorlaştırıyor. Olsun. Sabırlı olalım. Kenara geç bakalım. Az kaldı. Şunu. Gel bakalım sen de. Bu kargılar yol kenarlarında e, kolayca temin edebilirsiniz. Doğal. Evet arkadaşlar. Hemen bunu ben köşeye doğru ayarlıyorum. Sera yöntemini karşılıyoruz. Üstünden bir tur daha geçiyoruz. Evet. Sonradan birazcık daha üstten hallederiz. Üst, istersen kesin ben kesmeyeceğim. Hazır bant açılmışken şöyle hmm, sabitliyoruz. Sabitledik mi? Tamam. Bıçağımızı kesiyoruz. Kestik. Evet arkadaşlar. Tamam. Büyük bir kısmını hallettik. Şimdi hemen sera yöntemini streç filmimizle sağlıyoruz.
Arkadaşlar size yakın yerden yapmaya çalışacağım. Normalde tabii ben bunu dönerim de sıkıntı olmasın diye, daha rahat görürsünüz diye. Evet arkadaşlar şöyle alttan sıfır dayayacak şekilde yavaş yavaş geliyorum. Gel bakalım. Önceki yaptıklarım arkadaşlar bunun kadar büyük değildi. Evet. Evet. Ben biraz saksıyı bu sefer büyük aldım. Daha gösterişli olsun diye. İnşallah beğenirsiniz. Görüntü olarak çok güzel olacak. İşte köşelerdeki demek istediğim böyle. Dikkat edeceksiniz. Köşelere dikkat edin. Böyle açık kalacak. Evet. Evet. Görüyor musunuz? Köşelere dikkat edin arkadaşlar. Evet, hemen böyle düzgün yapacağınız hemen. Burada köşelere dikkat edin. Arkadaşlar. Buradan soğanlarımızı alabiliriz. Almayan <laughs> nasıl alacağımız diyenler sorarlarsa soğanlarımız buradan alınabilir. Ee, Üstünden geçin arkadaşlar bir tur. Ne olur ne olmaz. Delinme olur diye. Evet. Yukarıdan bu sefer de aşağı doğru gelin. Kargı kesebilir diye. Herhangi bir sıkıntı olmasın diye işimizi sağlam alalım. Bir tur daha aşağıdan dönelim. Yukarıdan aşağı doğru. Evet. Aşağıdan döndük. Son turumuzu atalım artık. Ve yeterli. Arkadaşlar. Saksıda soğan e, üretimi sera yöntemiyle böyle bir sistem yaptım ben. Çok başarılı, çok güzel. Rüzgarı hemen önlüyor. Görüntüsü çok güzel. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok emek verdim buna. Şimdi arkadaşlar bunu bir kenara bırakalım. Önce yaptıklarımdan bir tanesini size gösterelim. Bu birazcık daha küçüktü. Buyurun arkadaşlar. Önceki yaptıklarım soğan yetişti. Çok başarılı. Hepsi tuttu. Toplama aşamasına geldi.
Arkadaşlar e, saksıda yeşil soğan e, videomuz burada son buldu. E, Pençe ailesi olarak e, sizlerle daha güzel videoları paylaşmak isteriz. Bunun için e, bizlere biraz daha destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar sunarım.